GURURLANMA İNSANOĞLU, ölmemeye çaren mi var? GURURLANMA İNSANOĞLU, ölmemeye çaren mi var? Soğuk vurmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Soğuk vurmuş bir gül gibi, solmamaya çaren mi var? Dağlar taşlar kül misali, bir gün olur tozabilir. Dağlar taşlar kül misali, bir gün olur tozabilir. İnsan oğlu gül misali, bir gün olur solabilir. İnsanoğlu gül misali, bir gün olur solabilir. Hani ecdat, hani ata, Hakka karşı etme hata. Hani ecdat, hani ata, Hakka karşı etme hata. Tabut denen cansız ata binmemeye çaren mi var? Tabut denen cansız ata binmemeye çaren mi var? Tabut denen cansız ata binmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Soğuk vurmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Dağlar taşlar kül misali, bir gün olur tozabilir. Hani ecdat, hani ata, Hakka karşı etme hata. Tabut denen cansız ata binmemeye çaren mi var? Tabut denen cansız ata binmemeye çaren mi var? Binmemeye çaren mi var?